Efendim abla?
Müjdemi isterim Ayşe.
Ay ne müjdesi ablam, hayırdır inşallah.
Rüyanın devamını gördüm.
Ablam ne diyorsun? Ee ne diyor anneannem? Kasaba mı?
Kasaba mı? Ne kasabası?
Tamam, tamam, tamam ablam. Biz hemen hazırlanır geliriz. Peki sen Ali'ye haber verdin mi?
Yok, gelince söyleyeceğim, hemen harekete geçeceğiz. E öğlene doğru gelin, yemek yer çıkarız.
Ay tamam, tamam biz hemen geliyoruz. Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam. Alim! Ah, Alim, rüyanın devamını gördüm.
Hayır olsun, ne gördün aşkım?
Anneannem o çocuğu deyip rüya kesiliyordu ya.
He.
Onun devamını gördüm.
Ne diyor?
Seçilmiş çocuğumuzu Ali'nin babaannesinin kasabasında doğurman lazım dedi.
He. Hı. Ne?
İstanbul'da sakın ama sakın doğurma dedi.
He, maviyle kırmızı hap verdiler de tam olsun aşkım.
Hmm, Ali'm dalga geçme. Ciddiyim. Bak korktum ben. Eğer anneannemin sözünü dinlemezsek sanki çocuğa bir şey olacakmış gibi geldi. Eğer çocuğumuz kasabada doğmazsa...
Ya aşkım Allah aşkına alt tarafı bir rüya gördün ya.
Rüya diyorsun. Bu mudur yani?
Aşkım ne yapıyorsun Allah aşkına? Aşkım bağırma ne olur bağırma.
Boğazını sıçtığımın tomuza bir rahat vermedi içeriye ya!
Tamam Jerry. Aşkım tamam ağlama. Aşkım gideriz. Gideriz tamam. Tamam. Yalnız aşkım anlamadığım bir şey var. Hani bu çocuk babaannemin kasabasında doğacaksa senin anneannen niye giriyor rüyaya? Tamam neyse. O zaman.
Gidiyoruz yani.
Şimdi mi?
İmdat!
Aşkım bağırma Allah aşkına. Tamam bağırma bağırma.
Bu olmadı hiçbir şeye benzemiyor ya!
Aşkım onu sen yaptın. Atma tamam. At at. Bir fedon olmadın kaldı at. Rahatla aşkım. Rahatla. Tamam. Tamam gideceğiz aşkım.
Ay, ay, oh, aşkım rahatladım.
Rahatla. Rahatla. Ama bana biraz zaman ver. Bak işlerim var. Üç haftacık zaman ver. Tamam. Doğuma bir hafta kala gideriz olur mu?
Canım kocam benim, o hiç karısını kırabilir mi?
Hiç kırabilir miyim? Karım, karım benim. Üç hafta gideceğiz.
Tamam aşkım.